Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Günaydın. Bu sefer kim mutfakta?
Günaydın.
<laughs> Ben ve Emre. Emre şu an çok heyecanlı. Gülmekten kendini şey yapamıyor, tutamıyor. Neyse, bir kahvaltı bizden. Ben şöyle bir ocağa yaptım. Sizce bugün kahvaltıyı Emre ne yapıyor?
Sucuklu yumurta.
Evet. Emre yumurtaları kırdı. Kaç tane kırmıştın?
Sekiz tane.
sekiz tane. Ben de sucukları kestim. Şimdi tavaya. Ha, fırına da ekmek koyduk. Pidelerimizi koyduk. Şöyle. Sofraya da Emre zaten kurmuştu. Sonra benim aklıma geldi. Aa anne. Videoyu çekmiyoruz. Emre hazırlamıştı bile. Annemin demesine göre yumurta veyahut da sucuklu yumurta bol yağda olması lazımmış.
Olsun.
Bence öyle değil. Sizce?
Sucuğun da yağı yok mu?
Var.
Hı.
Annem öyle istiyor. Bilmiyorum. Şimdi seyirciler, ablalar ve da teyzeler, onlar nasıl düşünüyor? Şimdi tereyağı mı bu? Ne, bunu koymuyor mu? Niye?
Kokuyor çünkü kızım o. Yiyemezsiniz.
İşte ben sevmiyorum.
Evet.
Ama siz seviyorsunuz diye.
Buzdolabında başka margarin var. Onu al. Ben konuşmayayım dedim, yine konuşturttun beni.
Ama şimdi bak, ben onu zaten, sen şimdi kamera olmasaydı zaten koymazdım. Sen varsın diye kanıt olarak koydum. Bu mu?
Hayır.
Hangisi? Ha, şu.
Aynen.
Allah'ım, yalnız değilmişim.
Kaş.
<laughs>
<laughs> Kaşıklar içinde. Hı.
Ya şimdi böyle bir şey var, dediğim gibi annem olmasaydı ben koymazdım.
Hı. Hı.
Ama annem var diye işte şey olmasın diye koydum. Normalde koymazdım.
Adet yerini mi bulsun?
Evet.
Tamam, sucukları at içine kızım.
Orta yolu bulalım.
Bak ya, kaşık gidiyor, kaşık.
Evet, Emre sen
İşte efendim ben iş bu kadar. Bunu çıkarayım mı?
trolledim sizi. Çıkar çıkar. Şöyle koy. Anne orada peçeteler var.
Evet, beni de tutuyorlar arkadaşlar.
Of. Emre çok heyecan yaptı bana.
Neymiş? İkisi video yapacaktı. Bak sesim nasıl çıkıyor.
Emre çok heyecan yaptı bana ya.
Evet.
Ben ne yaptım anne?
Emre'nin suçu yok ki. Hadi ben yokum, yatıp oynuyoruz. Siz kendiniz e, çekin, yapın videonuzu.
Evet, doğru diyor.
Tamam. Bitte schön. Kannst machen.
Sakın kaşıklar.
Nein, nein, schmeiß mit deiner Hand rein. Ja. Genau.
Okey.
Und jetzt rühre, rühre, rühre. Şunun altını kısalım. Çünkü daha yumurtaları çalkalamadım. Ne hazır mı dedi? Ya.
Çay hazır mı oğlum? Kapağını aç bakalım Emre.
Çay hazır annem.
Evet.
Çayı da ben demledim.
Oo, hadi bakalım. Bugün sofra damattan. Bugün günlerden pazar mı?
Ya yılbaşı.
Pazar. Pazar kahvaltısı. Gelin ve damattan diyelim.
Gelin mi?
E, tabii gelin değil misin?
Damat mı?
Evet. <laughs> Allah Allah. Yanlış bir şey mi var kızım?
Bak şimdi Emre yumurtaya.
Ne yumurtayı sen şey yap. Ben şimdi ortaya dökerim.
Evet. Şimdi sucuklar daha böyle yanmadan yumurtaları koyuyoruz ki tuz unuttum. Neyse üstüne koyarım. Şimdi şunları şöyle karıştırıyoruz. Tamam. Şimdi kendi kendine olsun, şu sucuğu şuradan bir ayırayım. Her yere dağılsın. Za. Jetzt. Tuz.
Okey.
Salz. Piştikten sonra da üstüne baharat atacağım.
Hmm.
Emre sen istersen e, zeytin çıkar. Peynir.
Şimdi bakayım nerede? Bunlar mı?
Evet.
Tabak var mı?
Tabak. Bu dolabın altında. Biz bunu da peynir olarak kullanıyoruz. Şimdi bunu kendimi yakmadan alamadım. Ay.
İlla kendini yakacaksın yani.
Yakmamışım kendimi. Şuna bak sen. Haylar. Sanki ha şimdi önünde yaprak vardı. Şimdi diyeceksiniz ki ne bu bardakta niye kaşık yok?
Hı.
Sizce niye? Çünkü o, o çaya şeker atılmıyor. Kaşığa ne gerek var? Sizce kimindir o?
Korkuttun lan beni.
Evet, benim.
<laughs> Kendi kendine konuşuyor. Ben de öyle çok yapıyorum. Efendim. Tamam. Geliyorlar.
Benim tansiyon mu acaba?
Damatla İlknur kızımın yemeklerini, kahvaltılarını yedik arkadaşlar. Allah razı olsun. Topladık da. Şöyle ben video kesimine geldim. Bir de İlknur şöyle kahve falan hazırladı. Şöyle pasta falan aldıydı dünden. Bir de bize Türk kahvesi yaptı. Değil mi İlknur?
Evet.
Evet, İlknur'un hiç sesi çıkmıyor. Değil mi Emre?
Evet anne.
Bakın arkadaşlar, işte zorla konuşturuyorum.
Evet anne. Ben de mi diyecektim?
Herhalde sen de demen lazım. Çünkü seninle konuşuyorum.
Tamam anne.
Neyse ben videomu kesmeye devam edeyim. İbo da
Evet anne.
geçti artık kızım.
Tamam anne.
İbo da arkadaşlar burada ne yapıyor?
Anne.
Ne yapayım Emine?
Et, et doğruyor arkadaşlar.
Aynen.
Makine doldurayım da.
İnce ince et doğruyor.
Aynen. Şimdi <clears throat> etin rengi değişik gözükebilir arkadaşlar.
Buzlu diye.
Çünkü tavandaki lambamızın
<laughs> Bir de buz.
ışığı. Şöyle bir dakika, nereye çekiyorum?
Anne.
He.
Kaçalım makine doldurayım orada.
Tamam, doldur makineyi de.
Aa, ben bunu içine dökemeyeceğim şimdi.
Şimdi böyle böyle bu şekilde parçalattık. Arkadaşlar et bu renk. Rengi değişik çünkü kameradan öyle çıkıyor.
Yani bir tarafı buzlu, bir tarafı eridi erimedi diye. O da var.
Evet, eti cumartesi aldık arkadaşlar.
Ellerim dolu.
Bir günde buzdolabında bekletmek istemedim.
Dikkat.
Buz, buzluğa koydum. Ama kokusu falan yok.
Dikkat, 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 dikkat.
Her neyse. Evet. Şimdi İlknur
Ben bunu şimdi bunu nasıl yapayım?
İlknur şey arkadaşlar, makineyi dolduracak. Ben de şurada tatlım pişti, kabak tatlısı. Bunu daha almadım. İçinde kalsın dedim. Şöyle ışık olsun diye yaktıydım. Fırın temizlenecek. Şurada kıyma kavurduydum. O duruyor. Bayağı bir işi var yapılacak. İbo nasıl eriyor değil mi?
Hı, buzlu ya.
Daha parça parça buz çıkıyor içinden. Şimdi bundan ne yapacaksın sen usta?
Ee, İbo İskender.
<laughs> İbo İskender.
Oh my god.
Ben şuraya bir geçeyim İlknur.
İskender yapacağız.
İbo Usta. Bundan sonra senin ismini İbo Usta koyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Neydi o?
Kapatsan oraya geçeceğim.
Oktay Usta'ydı o.
Oktay Usta varsa İbo Usta niye yok?
Aynen. Şuraya geçeyim ben.
Ama biraz buzlu olması iyi. Kalıp kalıp çıkıyor.
Aynen. Ay. Evet, ben de buradayım arkadaşlar. Şimdi İbo bunları hazırlasın. Bize İskender yapacak. İnşallah bugün yemekler İbo'dan.
He?
Evet, sen yapacaksın. Evet.
Hayda.
Çünkü etten İbo anlıyor diyormuşum.
Kesmesiz bendendi.
Evet.
Neyse hadi sana kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Sanki buzlu daha rahat doğranıyor değil mi?
Aynen. Değil mi?
İyi hadi.
Buzlu daha rahat.
Aynen hadi kolay gelsin.
Allah razı olsun sana da. Etlerimizi ince ince doğradık. Soslamaya geçtik. Birazcık yağ.
Ay. Korktum kız.
Korkma.
Ay şu çöpe baksana.
Hemen koşun atın.
Şöyle toz biber.
Hemen atın. Ha gitmediniz mi daha?
Bir kaşık attım.
Hmm.
Karabiber. O da bitmiş kız, doldur.
Vallahi hep bitiyor bu baharatlar. Bir türlü dolduramıyorum.
Fazla atmıyorum. Az bir şey attım tadımlık.
Evet.
Bakın çekmecelerde olması lazım. Sarımsak atıyordum. Sarımsak da atacağım daha sonra.
Sarımsak tozu da var.
Aynen tadımlık. Tamam.
Göster. Ne o?
Soya.
Soya sosu.
Aynen etin tadını fazla bozmak istemiyorum.
Hı hı.
Et tadı gelsin diye. Birazcık da sarımsak tozuna döndük.
E, doğranmış sarımsak da oluyor ama toz var.
Aynen. Bu kadar. Şimdi bunu güzelce ne?
Harmanlayacaksın. Ve bekleteceksin değil mi?
Aynen.
Hani yağ koymadın?
Koydum. İlk başta yağ koydum.
Öyle mi?
Hı.
Hmm. Tamam, ondan sonra üzerini kapatıp bekleteceğiz arkadaşlar.
Şimdi örteceğiz. Aynen.
Sonra yapımında devam edeceğiz.
Aynen.
Ne?
Biraz içini çeksin sosunu, karabiberini, tuzunu.
Evet. Aynen.
Tuz atmadım şahsi. Eti sertleştiriyor diye.
Evet. Zaten bu soslar olduğu sürece içi tuz istemiyor.
İstemiyor.
Çok güzel oluyor. Salçasını, sosunu hazırlayınca
Ve ellerim dondu.
e, buzlu daha et değil mi?
Evet.
Ama doğraması kolay oluyor.
Doğraması kolay oldu. O doğru.
İbo ben sana bir şey itiraf edeyim mi?
Aldı İlknur herhalde.
Almadı.
Söyle.
Sen bu etleri önceden daha ince ve küçük doğruyordun değil mi arkadaşlar?
Hı. Oraya.
İzleyenler nerede? Önceden de yapıyordu İbo İskender.
Ama ellerim dondu. Şu an vallahi ellerim dondu.
Çok minik minik yapıyordu Maestro.
Hı.
Neyse hadi bakalım.
Hadi hadi olur olur.
Olur olur Allah'ın izniyle.
So, yeter.
Ya, bekletelim şimdi. Şimdi arkadaşlar ocağım battı demiştim. Ben bu videoda gösterdim mi? Şeye koydum fırına, e, tatlı yaptım diye. Kabak tatlısını, ay bu ses yapmasın istemiyorum ama ışık da lazım. Spreyledim. Şöyle bir yumuşattım. Baksanıza ne kadar bir kötü oldu ya. Şöyle bir sprey vardı. Fırına, fırın için özellikle. Backofen, Grill und Reinigung diye. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Sıktım ama şu karşıyı görüyor musunuz? Ne kadar kötü oldu ya. Vallahi pişman oldum. Tatlıyı burada yaptığıma. Şimdi ben bunu nasıl sileceğim? Nasıl baş edeceğim?
Bilmiyorum. Bakalım biraz daha bekleteceğim. Kapağını kapatayım. Şu ışığını da kapatayım, beklesin. Ben de şuraları temizliyorum. Temizlik bitmiyor arkadaşlar. Yeni yılda olsa, eski yılda olsa vallahi temizlik bitmiyor.
Bir şey söyleyeyim mi hemen? Alu folyoyla de yapsan olur.
Çıkma. Bu da işte kalın tel.
Tamam olur, o da olabilir.
Arkadaşlar çok kötü oldu ya.
Alu folyo da olabilir. Yani onu bulamazsak alu folyo kullanacaktım ben. Ama ben sana dedim onu iki kere yapalım. İki kere de pardon.
Kablo yedim.
Tabii. Baksana mahvettin dolabın içini şey ne de fırının içini.
Fırın. Şurada baksana. Hadi burayı çıkıyor da.
Ya.
Sirke döktük arkadaşlar içine. Temizlik sirkesi ama normal sirke değil.
Dediğim gibi. Bir de alu ile deneyelim mi? Ama o da aynı senin gibi.
Ya ya farkı yok ki.
Bunu temizleyeceğiz biz.
Nasıl temizleyeceğim? Çıkıyor ama bak fırını fırını yaktım arkadaşlar.
İlacım var da.
Isınıyor şu an.
Baloncuklar da çıkıyor bak.
Şuraya tut.
He. Baloncuklar da çıkıyor orada.
Evet. Şura kötü oldu. Baksana çıkmıyor.
Şu arkayı söksem mi la acaba? Sökeyim mi?
Bilmiyorum. Ya bura ya ya burayı düşünmüyorum ben.
Lan ellerini girecek içine, dikkat et.
Burayı hadi boş ver.
Bekleteceğim onu biraz daha. Ben yapayım yorulduysan.
Yoruldum, çok yoruldum. Evet, İbo'ya devrettim. Şöyle bir de temizlik sirkesi arkadaşlar. Vallahi pişman oldum biliyor musun?
Yaptığıma pişman oldum de. Biliyorum.
Çok kötü oldu fırınım ya. Çok battı.
Şu karşıyı sökebilirim.
Karşı değil de baksana şu duvar bile kötü oldu İbo ya. Şu karşı
Ama ben sana dedim ki Emin onu tencereye koy, iki kere de yapalım. Sen dedin yok fırında yapacağım.
İşte. Ya herkes fırında yapıyor ya, merak ettim. Gerçi ben yine yaptıydım fırında.
Ama o kadar çok koymadıydın.
Gene böyle olduydu. İşte bana ders olmuyor. Gene böyle olduydu. O zaman eski fırınım vardı herhalde İbo. Evet.
İnşallah güzelce temizlenir. Aksi gibi arkadaşlar, bak Ofen spreyi de az vardı içinde köpük olan. Bugün de her yer kapalı. Elimizdekilerle idare ediyoruz artık.
O zaman.
Evet, az buçuk temizlendi. Bakın arkadaşlar, güzel oldu ama şu arka taraf gitmedi. Çok sert orasının e, şekeri söyleyeyim, yani katısı.
Ne buralarda?
Şimdi bez bırakacağız içinde. Ocağı yakalım mı bu?
Nine.
Tamam. Şu, şu şeyin içi de kötü oldu.
Bu biraz.
Onu nasıl sileceğiz bak.
Onu çıkaracağım.
Şunda şey kaldı.
Çıkaracağım onu.
Ki çıkıyor mu? Ha, vidalıymış.
O şuradan vidalı. Üstten açacağım onu.
Tamam.
Onu ama şimdi yapmam karı.
Nein, nein, şimdi kalsın.
Bunu bir temizle. Gündüz gözüyle sökeyim onu.
Tamam. Tamam. Yeter İbo, yeter.
Heh, yumuşasın.
Yeter. Biraz bekleteceğiz bunu.
Kapat onu.
Evet, şunu kapatalım.
Ben diğerlerimi yıkayıp geliyorum.
Şimdi yıka. Şimdi şunları bir telleyeyim.
Telliyorum bak.
Evet, şunları telledim. Ama yine makineye atacağım.
Hı.
Bunu da şöyle bir telleyeyim. Bunu da makineye koyacağım. Vallahi yapacak bir şey yok. Dışarıda millet bomba patlatıyor. Ben <laughs> biz evde mutfağa aktar dönder yapıyoruz.
Birisi de cam siliyor şimdi gördüm.
Ciddi mi?
Hı.
Oh my God.
Karşıda e, Afganlı komşular.
Yeni, yeni yıla temiz girelim diye.
Afganlı komşular cam siliyor.
Ya.
Bir şeyler var ama oralarda göremiyor.
Arkadaşlar son olarak e, fırını bayağı bir çalıştırdık, ısıtıyoruz. Artık şu gerisi de çıkmıyor. Bu şekil temizledik. Artık yapacak bir şey yok. Yine eski haline bakarak güzel oldu değil mi? Ama bayağı bir uğraştırdı. Kapağını açık bıraktım çünkü bayağı bir kokuyor. Deterjan, sirke, işte köpük falan sıktık. Bayağı bir koku çıkıyor. O yüzden kapağını açık tutuyorum. Bulaşık makinenin bitmesine de on iki dakika kaldı. Tellerini çıkartıp yerine takarız artık. Biraz daha ısınsın. Şu deterjan iyice bir yansın, kokusu çıksın. Şimdi e, İskender'i yapmaya girdik. Arkadaşlar mutfağa girdik. Şimdi tavayı koyduk.
Hı.
Bir de şöyle salça, yağ. Bunu güzelce kavuracağız. İçerisine istenilen baharat. Ben şey koyacağım. Karabiber, tuz koyacağım. Başka bir şey koymayacağım.
Neye?
E, sosa şuna.
Birazcık şey atacağım ben, kekik.
Tamam, kekik de olabilir. Hani gece gece rahatsız etmesin bizi diye.
Hı. Aslında tereyağı konuluyor için ama çocuklar yemediği için.
Evet, hadi bakalım hazırlayalım.
Ben de
Ya. Evet, şurada maydanozum var. Şöyle soğan söğüş hazırlıyorum. Biberler var. Sosu hazırladık. Et hala hazırda pişiyor.
Her yerde stop yaptık.
Stop mu?
Hı.
O ne demek?
Blankenese'den Landungsbrücke'ye kadar gittim.
Ha, anladım.
gezdiniz.
Ya.
Bunu açsana İbo. Dökelim bak şeye, tatlıya.
Ben bunu nasıl açacağım ki ne?
Açık o.
Açtım.
Ya ya geçen yapmıştık. Dök bakalım. Tatlıya. Evet. Kabak tatlımız da hazır. Söğüş hazır. Biberleri arkadaşlar fırına koydum. Çünkü e, geç oluyor. Hemen fırında bir pişsin dedik. Zaten o kadar bir yaktık fırını. Sıcak etimiz de oldu. Sosumuz da oldu. Ee, İbo.
Nerede aldın karı? Hiç beni unutuyorsun sen.
İbo şurada ekmekleri de ısıtıyor ama <laughs> yakıyor, evet.
Vallahi yakıyorum, unutuyorum, unutuyorum. Kadın olmadım belli işte. Bir oraya koştur, bir buraya koştur.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Bak şimdi ama açık göz iş yaptım.
İbrahim Usta aynen. Şimdi devamlı kontrol altında değil mi?
Aynen. Şunlar da kavrulsun.
Hadi bakalım. Aynen.
Soğuyacak ama bu.
Daha e, bir post böyle bir tane bir tava daha pişecek arkadaşlar. Et var. Hadi bakalım hazırlayalım. Ha, yoğurt çıkaralım bir de İbo.
Çıkaralım.
İskender'in yanında yoğurt olmazsa olmaz. Şeyi de göstereyim, dur bir.
Ama biz onları daha evvel yapmamız lazım.
Biberler de burada. Olur olur. Şimdi olur onlar. Yetiştim. Oo, bu bir kişiye çok iyi bu.
Tamam. Çok değil, yenilir.
Yenilir mi? İyi, hadi bakalım. Ekmekleri alta koydun değil mi?
Hı.
Sen şey yapacaktın.
Ne kızım?
Neydi o salatanın ismi?
Vallahi yapmadım kızım, yapamadım.
Üç kepçe koyduk.
Patlıcan salatası.
Biraz daha mı koysam? Ne?
Yeter, fazla sulu olmasın.
Evet. Şöyle hazırladık arkadaşlar. Yoğurtlarımız da hazır. Bizler sofraya geçeceğiz. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yeni yılımız inşallah hayırlara vesile olsun arkadaşlar.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka yeni videomuzda, yeni senemizde seneye görüşmek üzere.
Seneye görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bir dakika, şu an senedeyiz. Hoş geldiniz.
Senedeyiz, evet. Yeni senede izleyecekler bizi. Yeni senemize hoş geldiniz arkadaşlar.